Farah'taki evet. Şimdi bir resim gösterdi Farah. Hep balıktan filan bahsediyoruz. Biraz önce Olgun da o balıkları gösterdi. Bakın buradaki insan aslında bunlar balık insan değil. Bunlar balık kıyafeti giymiş insan.
Ama şöyle de bir şey var, yani yapan ressam öyle veya heykeltıraş öyle yorumluyor bunu.
Şimdi, şimdi şöyle bunun bir örneğini nasıl yapalım? Bugün şu anda yok elimizde ama Papa'nın kıyafeti de aynı kıyafet.
Aynı.
Şapkası yandan, evet.
Yani aslında kıyafet de aynı kıyafet. Desenine falan baktığınız zaman balık desenlidir üstü.
Yandan bakarsak.
Balığın ağzı gibi.
Çünkü kafasındaki işte şapkası da aynı şekilde balık ağasıdır. Şimdi bu kültür çok hani derinden ve dipten gelen bir kültür olduğu için söylüyorum. Şu Dogonların yüzlerini de bir işle istersen bitirelim.
Tamam. Şimdi o zaman yine bir şekilde Göbekli Tepe'ye gitmemiz gerekecek.
Sonra sana dönelim, sen ekleyeceklerini söyle.
Ben şöyle bir hızlıca toparlayayım.
Evet.
yirmi birinci resme gidebilir miyiz lütfen?
yirmi bir arkadaşlar.
yirmi birinci resme bir gidelim. Şimdi Göbekli Tepe çok önemli, Karahantepe çok önemli. Çünkü buradan çıkan eserler bize farklı ırkların ve farklı enkarnelerin nasıl geliştiğini gösteriyor. Yine bir ezoterik bilgi var. Kendiliğinden doğanlar eşeysiz üreme, nemden terden doğanlar melezler, yumurtadan doğanlar büyük bir ihtimalle reptilyanlar ve ana rahminden doğanlar insanlar diye bir sıralama yapılmış.
Yani bunu memeliler, sürüngenler, işte bakteriler, monera alemi diye biz bilimsel olarak anlatıyoruz.
Aynı şekilde.
Sadece biz diyoruz ki sadece e, memelilerde bir insan bilinçli, bilinçli, diğerlerinin hiçbirinde bilinç yok diyoruz.
Evet.
Fakat daha önce bunun olmadığına dair elimizde de bir delil yok. Bu olabilir. Yani daha önce bu tarz doğanlardan, yani bizim bilimsel olarak ayırdığımız e, ırklardan e, bilinçli varlıklar olmuş olabilir.
Evet. Ve devam ediyoruz. Yine Karahantepe'den çıkartılan bazı eserler var. Bir resim daha gidelim. Burada da bir insan vücudunu paylaşan iki başlı bir karakter. Bu da eril ve dişil özelliklerin ayrıldığı anı gösteriyor. Yani üçüncü kök ırktan sonra ayrılıyor. O döneme kadar eril dişil özellikler aynı bedende bulunuyor.
Siz öyle mi görüyorsunuz?
Bir vücutta iki başın olduğu başka yerlerde de var.
Ben
Devam edelim mesela bir sonraki resimde. Biz bunu hem Çatalhöyük'te görüyoruz hem de Anadolu medeniyetlerinde görüyoruz. Çünkü hala aynı kavram ve hala aynı üçüncü kök ırkı anlatıyor. Devam edelim. Aynı şeyi Suriye'de de görüyoruz. Balkanlarda da görüyoruz. Suriye'de göz idolleri ve
Devam edin, devamlı akıtarak gidelim. Yani bir bedenden iki tane kafanın veyahut da vücutun oluştuğu bir yapı.
o aslında tabii
Yani bunda yirmi beşte çok net göreceğiz bunu.
eril ve dişil özelliklerin aynı bedende olması. Ve Asya'da tabii ki aynı şeyi, bakınız D N A sarmalını ve kozmik bağlantıyı zaten açıkça gösteriyor.
Evet.
Şimdi biz Göbekli Tepe'ye yaptığımız gezilerde Şanlıurfa Müzesi'nde bir totem var. Ben bu totemi şimdi sizlere göstermek istiyorum.
Çünkü bu totemde, yani şuradaki totemde dört ayrı ırk gösteriliyor. Dört ayrı yüz ve dört çift kol var. Birinci ve ikinci yüzler parçalandığı için ne olduğunu göremiyoruz ama biraz önce bahsettiğim bu işte eşeysiz üreyenler, nemden doğanlar, terden doğanlar, yumurtadan doğanlar ve ana rahminden doğanları simgeleyen bir totem bu. Fakat şimdi Karahantepe'den en son çıkan ve hepimizi çok etkileyen bir başka figür var. yirmi yedinci resimde onu bir görelim. Şimdi bakınız, bunun bir benzeri daha Karahantepe'de bulunmadı. Normal insan formatından daha farklı, özellikle alın yapısı insana benzemeyen ama insana da biraz benzeyen bir karakter var karşımızda. Ben bunu araştırdığım zaman bir resim daha gidelim, yirmi sekize gidelim. Bir benzerini buldum ve bu benzeri on üçüncü yüzyılda Fransa'da yapılmış.
Star Wars'ta var böyle tipler.
Bakınız, sol taraftaki, yani Karahantepe'de çıkartılan on bir bin yıl önce, on bin yıl önce hangi heykeltıraşın elinden çıktığını bilmiyoruz. Ama ona çok benzeyen diğer karakter on üçüncü yüzyılda bir e, Fransa'daki çeşmede süs amaçlı yapılmış.
Şöyle yapalım. Dogonlardaki ilişkiyi soruyorlar onu.
O daha sonra gelecek şimdi ona.
Hadi ona bir gel şimdi.
Ama dur şimdi, yani sırasıyla şey atlayamam.
Ha.
Atlarsam arada kopukluk olur.
O zaman ne kadar hızlı geçersen reklama gitmeyelim bir de.
Bu e, yani müsait olursam tabii izin verilirse anlatacağım, sözüm kesilmezse eğer.
Tamam, okey. Tamam.
Şimdi bir sonraki resme gidelim. Bakınız, aynı karakteri bu defa Pasifik adalarında görüyoruz. Yine kutsal bir varlığın heykeli olarak. Devam edelim. Devam edelim. Yine kutsal varlıkların heykellerinde biz aynı alın yapısını görüyoruz. Ama sadece Asya Pasifik ülkelerinde değil, devam edelim. Sibirya'da da görüyoruz. Ee, yine bir sonraki resme gidelim. Afrika'da da görüyoruz, Yeni Zelanda'da görüyoruz. Yani birbirinden çok kopuk gibi görünen bütün bu ırklarda biz aynı karakteri, aynı farklı alın yapısını görüyoruz. Ve yine Maorilere sizi götürmek istiyorum. Maorilerde şamanlar yüzlerine bu e, maskeye benzeyen dövmeleri yaptırıyorlar. Çünkü yine aynı noktaya geliyoruz. Ezidi kadınlarında ve Nusayri kadınlarında olduğu gibi yüz vücuttaki en kutsal organ. Ve devam edelim. Arka arkaya resimleri, üç resim daha gidelim. Yine Maorilerin şamanları. Bir sonrakinde soldaki bir fotoğraf, sağdaki bir yağlı boya ve bir sonraki resimde bugün çekilmiş bir resim. Yani Karahantepe'de ortaya çıkan o heykelin birebir aynısını yüzlerine yaptırmışlar. Şimdi Afrika'dan bir şahıs getirmek istiyorum size. Afrikalı bu adam daha da ileriye gitmiş. O resme gidelim, bir sonraki resme gidelim.
Dövme yaptırmamış, alnını yara izleriyle yani kestirerek şu organı, yapay bir organı oturtmuş. Bu neden oluyor? Çünkü yine kendini bir başka varlığa benzetme arzusu var.
Hastalık derecesinde tapmış yani demek ki.
Bir zamanlar, evet, şimdi Afrika'da bazı kabileler yarayla vücutlarını kestirerek, yara izi bırakarak kendini değiştiriyorlar.
Evet.
Ve e, Güney Sudan'da yaşayan bir kabile var. Ona gidelim şimdi, ona gidelim. Bu insanlar kadın veya erkek fark etmiyor. Yine vücutlarını kestirerek bu izlerin kalıcı olarak bir dövmeden de öte vücutlarında yerleşmesini sağlıyorlar. Hep devam edelim arka arkaya resimlerle.
O resimleri hızlı hızlı, benzer resimler çünkü arkadaşlar.
Bakınız, aynı Karahantepe'de gördüğümüz heykelin alnında olan gibi. Şimdi bunu neden yaptırmış olabilirler? İsterseniz reklamlardan sonra mı anlatalım bunu?
Bitir bunu, ondan sonra e, yani bu konu bitmiş olsun.
Bitireyim peki. Çünkü Dinka kabilesi bu ve Dinka kabilesi Güney Sudan'da yaşayan çok ilginç bir kabile. Kendilerine bilgi getiren, öğreti getiren varlıkların alnının ortasında var olan bir organla iletişim kurduğuna inanıyorlar. Göbekli Tepe'de, Karahantepe'de diyoruz ki bu insanların lisanı yok muydu, konuşmuyorlar mıydı? Belki de konuşmalarına ihtiyaç yoktu. Çünkü bir sonraki resme gidelim. Biliyorsunuz Yunuslarda, yarasalarda ve balinalarda ekolokasyon dediğimiz ya da biyosonar dediğimiz kendiliğinden, yani doğanın verdiği bir teknoloji var. Alınların üstünde yer alan bir organla hem yarasalar hem de balinalar iletişim sağlıyorlar ve kendilerine yaklaşan bir hedefi veya bir tehlikeyi sezebiliyorlar. Yani e, deniz altları da aslında bu teknolojiye bağlı olarak geliştirilmiş. Biz tekrar hem Karahantepe'de bulduğumuz heykele
Ama yani şeyi tespit etmek için iletişim değil de iletişimi sesle yapıyorlar. Yarasalarda, yunuslarda hepsi sesle yapıyor. Bu yok.
ama bir tehlikeyi hissediyor.
E, bu avlarını bulmak için önündeki engeli, evet, yani bir e, ses dalgası gönderiyorlar.
Önündeki engeli görmek için. Evet. Yani insan radar ama biyolojik radar.
Radarın şeyi işte, yani deniz altındaki hali. Tabii tabii biyolojik radar.
Biyolojik radar.
Yönlerini de buluyorlar. Bu güvercinlerde de var, göçmen kuşlarda da var.
Yönlerini buluyor. Tabii.
Hepsinde var.
Az vaktim kaldı, hızlanırsak.
Tabii.
Tamam, bir resim daha gidelim o
Evet.
Yok, sizi eleştirecekler sonra, o yüzden <laughs> şey yapıyorum.
zaman. Şimdi bakınız. Aynı şekilde Karahantepe'deki karakterin ve Afrika yerlisinin alnındaki organın,
Yani sen burada aslında tüm olayı e, Denizden gelen adamlara bağladığın için diyorsun ki bunlar e, yunusların veyahut da yarasaların veyahut da benzer varlıkların kullanmış oldukları yön bulma sistemine, evet.
Evet. Biyolojik radarları vardı. Yön bulma, iletişim kurma, kendini ifade etme.
Tabii kırk altı numarayı bir alalım mı? O ilginç tabii. Ee,
Ve tabii uzay yolu sevenler için Klingonların neden böyle alınlarının ortasında <coughs> bir garip organları var? Ve bir sonraki resme de geçecek olursak,
Burada çizgilerin yönü ters. Diğerlerinde böyleyken bunda aşağı doğru.
evet.
o fark etmez çünkü bu neticede bir hani e, kurgudur.
Yo yo şey anlamında söylüyorum sadece.
Klingonlar, Star Trek yani uzay yolu seyircileri iyi bilir, Asyalı bir topluluğu anlatıyor. Asyalı oldukları iddia ediliyor. Ve yine bizim Karahantepe'de gördüğümüz karakter ve işte Klingonlar ve Afrika yerlilerinin vücutlarına yaptırdıkları bütün bu işaretlerin ben dünya dışı kaynaklı olan bir ırkın insanlarda olmayan bir organı olduğunu düşünüyorum. Yani o biyolojik,
Yani elli biri bir verin. elli birdeki e, hani e, Nusayrilerin kullanmış oldukları dövmelerde de aslında yapmak istedikleri buydu.
evet, ha, buydu, evet.
Bu da diyorsun bir dünya dışı varlığın önemli bir organı vardı. Bu organ insanda olmayan bir organdı.
Ona özendiler, ona özendiler.
Onun için onlar için önemli olan, bunların tanrıları olabilir eskiden gelme.
Siz onlarla sohbet etme şeyi fırsatı buldunuz mu gittiğinizde?
Öğretmenleri olabilir.
Nusayriler.
Hani onlar neden hani bir açıklama getirdiler mi?
Bazı evet sohbetlerimiz oldu ama özel olduğu için burada tabii açıklayamam şu anda. Yani çekimlerimiz de oldu zaten.
Yani o yani burayla ilgili neden onu yaptıklarını
Ee, şimdi ha aynı zamanda neden orayla ilgili yani paylaşamayacağım bazı şeyler var ama üçüncü göz meselesi. Bizim üçüncü göz diye bildiğimiz şeyin ben Karahantepe'deki karakterin ve Afrikalı yerlilerin kendilerini yara izi açarak, keserek yaptıkları şeyin çok gelişmiş bir üçüncü göz, bir biyolojik rad, bir biyolojik radar olduğunu düşünüyorum. Ve bu insanlar da tabii ki şu anda bilinçli olarak belki bunun farkında değiller ama bir üçüncü göz ve insanlarda olmayan bir organın vurgulamasıdır.